Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere bir kıssadan bir hisse anlatacağım. Kek kendi başına yapılır mı? Güneş batmak üzereydi. Kızıllık tüm ufku kapla- kaplamıştı. Semih bu manzaraya bakmaya doyamıyordu. Annesi Elif Hanım'ın oğlunun yanına gelerek "Gökyüzünü mü seyrediyorsun? Ne kadar güzel görünüyor" dedi. "Evet anne, hem de çok güzel. Mevsimler birbirini ardından düzenleye devam ediyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış hiç şaşmıyor, şaşırtmıyor, şaşırtmıyor. Aklı olmayan dünyanın kendi başına böyle bir şey yapabilmesi imkansız. Üstelik bütün bunların tesadüfen oluştuğunu söylüyor. Ne saçma değil mi? Doğru anne, mesela benim canım kek istedi. Kek kendi başına olabilir mi? Oğlunun bu mantıklı açık, açıklamalarından hoşnut olan Elif Hanım'ın bir teklif vardı. Mutfağa gidip denemeye ne dersin? Semih, Semih'le annesi kek, yapı, kek yapıp güzel yediler. Elif Hanım, Semih dört gün sonra Regaip kandili. Kandilde bu kekten yapıp komşularımıza ikram edelim mi dedi. Semih bu teklifi çok beğendi. Büyük bir keyifle "Tamam anne" dedi.